Merhabalar, YouTube kanalımın linki profilde var. Takip edebilir, abone olabilirsiniz. Buradan da takipte kalabilir, keşfet keşfet yazabilir, aldık kabul ettik diyebilirsiniz. Keşfetle ilgili acayip problemim var arkadaşlar. Yardım, help, <laughs> yardım istiyorum. Evet, şimdi bakacağız bakalım. Şimdi şok şok şok. Aklımızdaki kişinin şokluk bir durumu var mı? Nedir? Hayatında şu anda neler yaşıyor? Sizinle ilgili neler düşünüyor ve neler konuşuyor bu gereksiz? Ne diyorduk ona? Zat-ı muhterem. Hemen bakalım bakalım. Bir kere zat-ı muhterem efendim. Bakın Aslan Yay Koç daha çok enerjisi bu şekilde ve yanında bir arkadaşı olabilir, baba olabilir, onunla ilgili olaylar yaşıyor olabilir. Peki siz aklınızda yok musunuz bu zat-ı muhteremin? Hiç mi aklında yoksunuz? Varsınız. Çok şanslı görüyor aslında, bir şans istiyor. Bakın bu şans kartıdır. Acayip büyük bir şans istiyor. Belki de sizinle görüşmek veya buluşmak için bir çatı altında düğün, nişan, bayram sevinci gibi böyle güzel bir sevinç istiyor arkadaşlar. Ama ve lakin olacak mı bu? Aslında sizi hiç unutmuş değil bu çıkan kartlardan sonra bu gereksiz. Evet arkadaşlar, bakın etrafında kadın çıkmadı şimdiye kadar, hep erkekler çıkıyor. Demek ki böyle üstelik devlet adamlarını anlatır. Acayip böyle işleri var yani, kuvvetle muhtemel devletle ilgili işleri var ya da devlette çalışıyor, bunlarla ilgileniyor. Evet ve efendim sizi düşünmüyor mu bu zat-ı muhterem? Allah Allah, gene çıktı. <laughs> Yine bakın burada su grubu olan olabilir. Toprak grubu ateş çıktı. Aslan Yay Koç. Su grubu çıktı. Balık, yengeç, akrep ve hava grubundan da ikizler, kova, terazi. Arkadaşlar bütün burçlar çıktı. Yani kime niyet ettiyseniz yükseleni olabilir, kendi olabilir. Sizi düşünüyor. Hemen bakıyoruz. Canlılık istiyor arkadaşlar. Birkaç kartta konuşturacağım. İlahi yardım, canlılık. Bu insan dualar edebilir. Aynı zamanda duaları da çıkıyor. Yani evet, şimdi neler neler düşünüyor bir bakalım. Benim de 10 dakikalık bir açılıyor bir kapanıyor, anlayamadım. 10 dakikalık videolar yaptım. Hemen o da kapandı. 3 dakikaya mahkum oldum. Kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın, seni seviyorum diyor. Eril bir tane daha. Geliyor musun? Şokluk bir durum yapıp gelecek misin? Ne desen haklısın diyor. Sen haklısın, geliyorum diyor. Evet, sen bana Rabbimin emanetisin. Bir erkek olarak sorumluluğunu üzerime aldım diyor. Ay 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 ay. Yesinler. Uzaktan sorumluluk nasıl alınıyormuş acaba? Ama bu gelecek kartı gelecekte alacak demektir. Sen benim nefesimsin. Ben dipsiz başıboş halden kurtaran bir mucize gibi oldun. Yanında huzur doluyum. Ay sürem doluyor. O yüzden dişillere de bir ümit ve bir söz hakkı vereyim. Şok bir durum yaşayacağız mı? Gelecek mi deyin bakalım. Sana güvenmiyorum. Geceler boyu nerede olduğunu bilmiyorum diyor. Dişile bak dişile. Evet arkadaşlar, yansıma, ben aynayım.